Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kardeşlerimle oda kartı versus atıyoruz. Hadi videoya geçelim. M yirmi dört seçin.
Seçili bende.
Benim niye oyun gelmedi ya? Of, M yirmi dört seçemeyeceğim herhalde ben. Süre kalmayacak sonra. Maç başladı mı? Ben de Uzi var beyler. Bir el yine Uzi ile oynayacağım. Oo, çok kötü bir sprey attım şu an. Tamam, M yirmi dört seçeceğim şu an. Şu bir olsun. Ya. Hadi bu maçı alırız inşallah. Gördüm. Özkan uzaktan kesme, gel rush. Oğlum ne kolsuz oldum, bir dakika. E başlıyorum artık ya, bu ne? Vallahi öldük biz. Ya bu ne abi, ben ne oluyor bana Allah aşkına ya. Yok. Size yok daha doğrusu. Onu söyleyeyim. Mirza kaçmayın. Mirza full kaçıyor, böyle bir şey yok ya. Vallahi.
Ben kaçmadım.
Aha.
Ama benim gitmiş.
Ya tek ye be.
Canım.
Özkan siz yelek kask almıyorsunuz değil mi? Ben kendimi de kör ettim Allah.
Al. Peki hile yapmıyorum değil mi? Kask falan almıyorum. Ben sen kask alabilirsin. Kesmedim. Gidiyordum. Aniden vurdum.
Nasıl ölmedim be?
Açtım.
Ya Özkan sen ne zaman tek yiyeceksin Allah aşkına?
Hediye ediyorsun ne yaptın sen?
Abi.
Aldın mı?
Heh, aldım. Ya son anda kalktı ya karakter. Ya ay kendim ölüyordum. Canım bir. Özkan ne yapıyorsun? Şu an canım full biliyor musun? Yazık sana be.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Biliyorum. Bir tane bir tepene vuruyorum. Vurdum bir tane.
Ya. Ça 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 ça. Atabilemedim. Nasıl atamadım bombayı ya?
Öldürdüm atarken.
İşte o bombayı ölmemen hataydı Özkan. Oğlum bu ne kolsuzluk lan.
Yok çünkü oyundan çıkmıyor.
Allah öldük ya. Lan nasıl ölmedin? Lan bize geldi öldü, Özkan ölmüyor. Özkan kaçtır tek yemiyorsun Özkan.
Ben vallahi kask yelek almıyorum.
Ya Özkan bir taraftan da düzgün gel be.
Lan. Neyse birazcık iyi oynar mısın?
Aa kastı.
Hepimiz alırsın.
Bu fake. Oy.
Uzaktan vurdu.
Öldüm.
Oğlum çok güzel vurmadı mı?
Abi ya nasıl kayarsın ya? Bir içeridesinizdir diye düşündüm de bomba attım içeriye. Of. Maç bitmeyecek böyle ya. Lan bir kere de bomba ölün be.
As. Ya. Sen burada bekle, ben geliyorum.
Neredesin oğlum sen? Abi Özkan sen hep tek atıyorsun. Sen hiç tek yemiyorsun.
Vallahi iki seviye kask geliyor onda. Gelir misin Özkan?
Ya abi tam atacağım ya. Bombayı bıraktım abi ben. Bombayla işim kalmadı benim. Siz hayırdır kardeş? Ya abi ya.
Bomba geldi.
Hadi evine.
Ben de mi bomba çekeyim?
The blue team is in the lead.
Vuruş acayip iyi.
Aynen.
İşte bu. Şu bir olsun.
Özkan nasıl botluk ya?
Oo.
The blue team leads with thirty seconds left.
Kaçayım mı acaba?
Çok az süre kaldı.
Özkan arkamızda. Oğlum ne oluyor, kastı? Lan bir bitin be.
Killing spree for the blue team!
Özkan A V M oynuyor. A V M.
Özkan A V M var ya.
Seni sırtıma koyacağım.
Oo. Abi tamam, bir maç daha var.
Hepimiz ölme, gel gel. Hmm.
Lan. Bize iki bir aldım.
Lan!
yirmi üç leş.
Hayvan bir şey
Video kaç dakika oldu ki? <clears throat> Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.